LakPatTak kanalında yeniden birlikteyiz. Arkadaşlar, bu LakPatTak kanalında bir haber vereceğim size. Kanalımız bir ay boyunca artık tatilde. Bu, bu kanalda yani bir ay içindeki son videomuz. Tabi kanalı kapatıyorum sanmayın. Sadece bir ay tatile geliyorum. Giriyorum tabi, sadece bir ay video atmayacağım. Ee, bir ay sonra, yani bir ay dolunca e, yine video atmaya başlayacağım. Yani bir ay sonra yine videolarımız gelecek. Sadece bir aylık tatildeyiz arkadaşlar. Hmm. Bir ay sonra e, videolarımız yine gelecek. Tabii kesinlikle kanalı kapatıyorum sanmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki YouTuber'lar da tatile girmek zorunda. Burada da kırmızı çizgi çekiyorum. Şaka yaptım. <laughs> Arkadaşlar tabii şaka dedim de hani kırmızı çizgi şaka. Gerçekten tatile bir ay boyunca giriyorum. Bir ay boyunca tatildeyim ama e ama sadece YouTube'a video atmayacağım. Tabii ki de Instagram'dan videolar atacağım. Yani Instagram hesabımdan yine videolar gelecek. Tabii YouTube'dan değil, Instagram'dan videolar atacağım. Instagram hesabımdan. E, Instagram hesabımda LakPatTak yine bu kanalın ismi. Ama bu kanalı kurduğumda Dünya K N K olduğu için e, kanalın eski adını yazınca LakPatTak çıkıyor. Yani bu YouTube hesabına yazdığınız gibi Dünya K N K yazınca LakPatTak çıktığı için çıktığı gibi siz de Instagram'a Dünya K N K yazıyorsunuz ve orada size LakPatTak çıkıyor. O e, o LakPatTak Instagram hesabında da takip takip edin çünkü o Instagram hesabı benim. E, oradan yani arkadaşlar şöyle diyeyim size. E, o Instagram hesabından yani e, her gün olmasa da ara sıra değil de hani e, her gün olmasa da e, şöyle diyeyim size. Her gün olmasa da iki günde ya da iki günde bir video atarım. Yani iki gün oldu. Mesela mesela bugün günlerden pazartesi. E, bugün atamam ama yarın atarım belki. Çünkü bugün atıyorum. Arada bir değil de yani hafta sonları falan e, cumartesi pazar gibi e, arada sırada atarım. Ama hafta içleri yani hafta sonları atamam Instagram'dan. Sadece hafta içi atarım. Instagram hesabımda dediğim gibi Dünya K N K yazınca LakPatTak çıkıyor. O LakPatTak da benim hesabım oluyor. Bu arada e, dediğim gibi YouTube'u kapat, YouTube hesabımı kapatmıyorum. Yani dediğim gibi e, bir aylık tatildeyiz yani bir ay boyunca YouTube'a video gelmeyecek, Instagram'a gelecek. Ara sıra tabii hafta içleri Instagram'a video gelecek, hafta içleri her gün, her gün değil de hani e, <clears throat> her hafta video gelecek işte.
Sadece hafta içleri, bir daha söylüyorum. Hmm, Bir ay boyunca video YouTube'a eklenmiyor. Yani bir ay boyunca YouTube'da video ek göndermiyorum. Tatile giriyorum. Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Instagram hesabımda da eskiden olduğu gibi Dünya Keneke yazıp LakPatTak'a abone olabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Değiştirdiğim için adı şu anda LakPatTak ama siz ona Dünya Keneke yazıyorsunuz. E o zaman hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum ve bay bay. Dediğim gibi video gelmeyecek. Instagram'a gelecek. Yani bunu kapatmıyorum. Bir ay boyunca tatil. E, Instagram'a gelecek hafta içleri. O zaman bir sonraki görüşmek üzere ve bay bay.